Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İdris Çelik. Bugün sizinle beraber Mokoko X <laughs> adlı bir oyunu oynayacağız. Oyunun adı biraz tuhaf. Türkçe'de böyle MOKOKO argo anlamlara geliyor arkadaşlar. Biraz baktım böyle eski Atari salonu oyunlarına benziyordu. Merak ettim aldım. Epic'ten aldım bu sefer. Biraz kredi falan da vardı şeyde hesabımda. 20 liraya falan almış oldum. 38 lira mıydı neydi öyle bir şey. Oyun arkadaşlar bu arada Türkçe bir isimmiş. Ben de diyorum ya Allah Allah, Japonlar nasıl olur da bu cümleyi kullanabiliyor. MOKOKO Türklere ait bir <laughs> kelime. Neyse. Oyuna bakalım. Ayarları bir göstereyim önce. Tam ekran açık. Tamam. Son ekran 2K Türkçe. Dil dedi altyazı arkadaşlar. Seslendirme İngilizce yaptım. Bir de Japoncası var bunun. Efektler, müzik vesaire hepsini açtım. Ya zaten iki boyutlu bir oyun. Oyunu Unity'de yapmışlar. Logosu gözüküyor başta. Türk yapımı bir oyun dediğim gibi. Japon zannettim ama oyunu. Anime karakterler vardı. Hikaye modu diyor. Hikayeyle başlayalım. Buna bir bakmıştım. Yine bu bölümü oynayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Eskiden benim ortaokul zamanımda buna benzer bir oyun vardı. Atari Salonu diye bir şey vardı bizim zamanımızda. Oralarda böyle oyunlar vardı. Girls Panic, Miss Nude diye böyle bayağı erotiğin de ötesinde bir oyundu. Bu da inşallah öyle bir şey değildir. Şu bir bölümü oynadım. Şu ikinci bölüme tam geçtim. Kapattım arkadaşlar. Videoyu beraber çekelim diye. De öyle tam da böyle şey değil. Açık bir oyun değil herhalde gördüğüm kadarıyla. Bir beraber bakalım. Hem de oyunun türünü siz görün.
Full of terror.
Bölüm 1 olsun. Şurada arkadaşlar bölüm 1, 2, 3 diye böyle bölümleri var. Bölüm 1 olsun. Zorluklarında zoru seçiyorum. Şu kalpli düğmeye basarak da arkadaşlar başlatıyoruz. Oyun nasıldı? Ok tuşlarıyla oynuyoruz arkadaşlar.
The one and the supreme.
Burada hikayelerini falan anlatıyor. Hiç de sevmem böyle hikaye anlatan oyunlar ama neyse. Burada anlatıyor düğmeleri.
The night
Arkadaşlar ok tuşuyla böyle sağa sola gidiyorsunuz. Bir çizgi üzerinde, yani çizgiler üzerinde hareket ediyor ray gibi. Çizgiyi çizmek için kontrol tuşuna basacaksınız. Bakın şöyle bastım. Yukarıya artık çizebiliyorum. Aşağı geldiğimde kapattım alanı. Bu şekilde ekranı dolduracaksınız, kapatacaksınız. Şu hareket eden şekillerde işte bunlar değişiyor, böcek şekli falan oluyor.
And the supreme.
Dışarıda savunmasız bir şekilde size çarpmamaları gerekiyor. Yani bak şu anda savunmasızım. Bana vurdukları zaman gücüm gidecek. Bak şu an savunmasızım. Vurdu, gücüm gitti. Ben böyle yapa yapa burayı ele geçirmem lazım işte ekranı. Oynayalım biraz. Eskiden dediğim gibi Atari salonlarında vardı böyle oyunlar. Oynuyorduk. Şöyle kapattım. Bu oyunlarda bir anda bölümü kapatmak yerine küçük küçük puan toplamanız gerekiyor. Yani bir anda kapattığınızda iyi oynuyorsunuz değil, en yüksek skoru yapmanız lazım. Şöyle arkadaşlar dikkatli bir şekilde oynayın. Bilmiyorum bu oyunu yazan arkadaşlar da o dinamikleri göze alarak mı yaptı acaba? Küçük küçük gidince mi daha önemli? Fazla inceleme şansım olmadı oyunu. Şöyle burayı kapattım mesela, bakın. Ekranın bir kısmı açılmış oldu arkadaşlar. Bunu bir de oynuyorsanız zorda oynayın daha iyi. Kolay modunda normal modunda oynadım. Pek bir şeye benzemiyor oyun yani kolay olarak. Yani zevkli değil. Yine biraz zorlayıcı olması lazım. Ama zor modda biraz daha güzel sanki oyun. Böyle öpücükler öpücükler hayra alamet gitmiyor ama bakalım. Ve gördüğünüz gibi yenildim. Sıralamada da 36. sıradaymışım. Cursor var, şuradayım. Bu ne acaba? Anlık mı? Genelde mi? Neyse. Tekrar oyna diyorum. Bakalım. Bu sefer biraz daha böyle şey oynayacağım. Siz söyleyin. Cesurca oynayacağım. Yani hızlı hareket edeceğim. Korktum ya. Pek de cesur davranamıyorum ama.
Clockwork is the new order.
Gerçekten kolay gibi gözüküyor ama zor da bir oyun. Dediğim gibi bunu zor olarak oynayın. Lan haklarım bitti ha. Bayağı hakikaten zorlayıcı bir oyun.
I'm handcrafted, the one and the supreme.
Bununla pek oynamıyordum Atari salonunda ben. Hagar diye bir oyun vardı. Hatta bilinen adıyla Final Fight. Onunla daha çok oynuyordum arkadaşlar ben. Street Fighter falan hiç oynamazdım zaten. Böyle aduketli oyun. Ne bileyim ya da herkes onu oynadığı için bana tuhaf geliyordu. Ben oynamıyordum. Ve yine öldüm. O kadar da kolay değil. Bir dakika. Tekrar diyelim hadi bakalım.
Son bir kere oynayayım bakalım nasıl olacak. Ay, devam edecekmişiz. Çizmek için space diyor. Ben yanlış mı yapıyorum kontrole basıp? Yok, aynısını yapıyorum işte. Ne fark ediyor ki? Yok, kontrol de çiziyor arkadaşlar.
Clockwork is the new order.
Buralara zaten istese de gelemiyor yaratıklar. Şu soru işaretlerinden geçemiyorlar.
The one and the supreme.
Bak, çok hızlı bir şekilde çarpabiliyorlar size. Stratejinizi iyi belirlemeniz lazım. Hakikaten basit gibi gözüküyor ama zor. Ki dediğim gibi zorunu oynayın. Basiti o kadar da zevkli olmaz bence.
Clockwork is the new order.
Gamepad desteği de var bildiğim kadarıyla bu oyunun.
Silent lonely night is better than dealing with these jerks.
Tamam, bu tarafa açtık. Hadi bakalım.
Quality over quantity.
Buralarda böyle uzaktaymış gibi duruyor ama bir anda yanınıza da gelebiliyor. Yani köşelere çarpıp da gitme gibi bir şey yok olayı. Bir anda fikrini değiştirebiliyor da. Evet, bölümü nihayet bitirdik arkadaşlar. Böyle bağıran bir anime Japon kızı.
Leave this place now.
Koşuyor mu ne yapıyor bilmiyorum. Hızlı geçmek için ESC. Al, ESC'ye bastım, hadi bakayım. Ama hızlı geçemiyorum tabi. 10. sıraya yükselmişim arkadaşlar. Bu bölümü herhalde. Ama o kadar oynamaya da yani herkes geçer. Ha, burayı da açmıştık galiba. Bu birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Hadi üçüncü bölüm olsun arkadaşlar. Yine zoru oynayalım. Ha, burada bir tane daha bölümü var bunun, daha zor. Bunu bir deneyelim isterseniz arkadaşlar. Dediğim gibi ilgimi çekti. Güzel bir oyun. Erotik mi o kadar bilmiyorum. Ama pek de erotik bir şeye benzemiyor. Yani oynayabilirsiniz gibi. Gerçi ne şeyse, hikmetse yani bu tarz oyunların çoğunluğunda şey böyle kızlarla alakalı oyunlar, yani kız resimleriyle alakalı oyunlar. Herhalde daha ilgi çekici mi neyse. Japon anime kızları ya da Japonlar böyle şeylere dikkat çekiyor herhalde ilgi alanlarında.
The night covers our sins.
Ateş ediyor lan bu.
Just leave this place
Burada bu takıldı kaldı, bayağı bir zorluyor bizi. Şurayı şöyle çeksem. Tamam, güzel. Buradan geçtik arkadaşlar.
A silent, lonely night is better than dealing with bees in
Şurayı da yapabilir miyim acaba? Her şey güzel gidiyorken bir anda gelip çarpabiliyorlar size. Bu çizdiğimiz şey uzay gemisi herhalde. Cursor. Ya ben bir şey yapmamıştım. Niye hakkım gitti? En tehlikesiz nere diye bakıyorum da. Ya ben bir şey yapmadım ki. Acaba süreyle alakalı mı ya? Alakalı mı? Allah Allah. Kalkan 15 ele geçen alan düşman. Hızlı hızlı hızlı. Bir de şeyde görelim. Kolayda görelim. Hem siz de farkı görmüş olursunuz. Yani evet, kolayda ölü gibi hareket ediyor. Yani bunu herkes bitirir. Kolay bayağı bir kolaymış ya. Bu da biraz fazla. Bence zorda oynayın siz. Tamam, zorlayıcı ama. Baksana şuradan bile beni vuramadı.
The night covers our sins.
Daha da gitmiyor karelerin içinden.
It is in the same night that I find life amusing and
Heh. Ne dediği konusunda bir fikrim yok. İngilizcemi biliyorsunuz benim. <laughs> Zaten hikayeye takılmam ben.
The one and the
Bu demin ki koşan kızdı. Ben bunu anlamadım. Ne değişti şimdi bu?
The night covers our sins.
Haklarım bayağı var ama. Şöyle arkadaşlar.
It is in the same night that I find life
Hiç ben de isminden anlamalıydım oyunun zaten Mokoko diye <laughs> koymuşlar oyunun adını. Şöyle çiziyorum. Bölümü bitirdik arkadaşlar kolayda. Yine size göre yani kolay hoşunuza gittiyse bununla oynarsınız.
Devam et diyelim bakalım ne olacak. Bunu normale alayım ya. Kolay da çok kolay. Böyle geri gidelim bakalım. Hadi İrene bakalım.
Everyday girl you see in the shopping center.
İrene oynamamışız arkadaşlar hiç. Normal olsun. Bunun bölümleri de var. Ha, zorlu herhalde. Agrem pembe PNG dosyası. Neyse bakalım. Bu ne böyle böceğe benziyor. Gaddar karınca ha.
Death to the queen. Equality for all ants.
Halil çalıştı da çalıştı. Ta ki hesaplaşma günü gelene kadar. İşçi bir karınca Halil. Ha, karıncanın adı Halil'miş arkadaşlar. Neyse siz okursunuz yazıları ya. Ben uğraşamayacağım. Evet.
I try and I try.
Vallahi arkadaşlar gölge hiç de şey değil yani, böyle edepli bir gölgeye benzemiyor.
Do I want a lot?
Umarım kötü bir şeyler çıkmaz.
Am I evil? Yes, I am.
Bir anda bak böcekler hızlanabiliyor.
Equality for all.
İlginç bir oyun türü ama ha.
Expect no mercy.
Yani tam kafa dağıtmalık diyorlar ya, tam öyle bir oyun.
The likes of you always have to suffer storm.
Kedisi var. Kızın televizyon seyrediyor kız.
I need to get my
Tövbe estağfurullah. Neyse. Şuradan yukarı gidelim.
Death to the queen. No, I still have more days to live.
Neyse arkadaşlar, bu birazcık böyle Japon şeylerine döndü. Nasıl diyeyim? Erotik çizimlere ne deniliyordu ya Japonların? Neyse bu kadar yeter arkadaşlar. Bunu biraz kısa keselim. Sonraki bölümde ne geleceğini düşünemiyorum. Hani bu tarz oyunları seviyorsanız alın. Oyun zevkli, güzel ama biraz dediğim gibi pek çocuklara gitmeyecek bir şey arkadaşlar. Ama yine de hani grafik olarak, kalite olarak gerçekten adam güzel yapmış. Tebrik ediyorum kendisini. Başarılı bir Türk oyunu. Dediğim gibi ilginiz varsa bu tarz oyunlara, kafa dağıtmalık bir oyun, alın oynayın, zevkli ama dediğim gibi çocuklara ben önermiyorum açıkçası. Çünkü sanki bölümler ilerledikçe biraz daha böyle erotiklik boyutu ilerleyecek gibi. Neyse, oyunu beraberce görmüş olduk arkadaşlar. Oyunun adını da <laughs> zaten kendini belli ediyor da biz anlamamışız. Mokoko X <laughs> adlı bir oyun.
Ben İdris Çelik arkadaşlar. Beraberce oyunu oynamış olduk. Değerlendirdik. Sizler de gördünüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.